Bu adam ikinci el giysi yüzünden bulaşıcı cilt enfeksiyonuna yakalandı. TikTok'ta paylaşım yapan bir içerik üreticisi, ikinci el mağazasından aldığı kıyafetleri yıkamadan giydiğini ve kısa süre sonra bulaşıcı bir enfeksiyon kaptığını söyledi. Çiçek virüsü kaynaklı bulaşıcı bir cilt enfeksiyonu olan Molluscum contagiosum, ciltte küçük ve kabarık yaralarla kendini gösteriyor. Oldukça bulaşıcı bu enfeksiyon, genellikle bağışıklık sistemi virüsü yok ettiğinde kendi kendine geçiyor. Ancak lezyonlar uzun süre kalabilir ve yayılabilir. Talihsiz adam, bu enfeksiyonun doğrudan kıyafetlerden bulaştığını düşünüyor. Uzmanlar da bu ihtimali doğrular nitelikte. Dermatologlar özellikle hızlı moda markalarının sürekli denenen ürünlerinde bu riskin daha da yüksek olduğunu belirtiyor. Kısacası yeni ya da ikinci el fark etmez. Kıyafetleri yıkamadan giymek sandığınızdan daha fazla risk taşıyor.